Bro. Oğlum Elo Santa var lan karşıda. Ama bak bu eleman da yayıncı bu arada. Yayında mı bilmiyorum ama. Bu göt veren 1,5-2 sene önce falan yayında böyle Instagram hesabı açıp fotoğraflarını falan dalga geçmişti bu ibne. Bunu bir s**mem lazım. Temiz. Temiz bir s**mem lazım bunu.
Gel amanı s**.
Adam Varus oynuyor, sikersin bence. Yok ya. Yani 5 level 6 level'a kadar en azından bayağı bir işkence çekeceğim. Minyon alamayacağım yüksek ihtimal. İyi oynarsa. İyi oynuyorsa tabii. İlk level'larda bayağı bir işkence çekeceğiz ama dayanmam lazım. Oğlum bu arada Singed varmış karşımda. Ne oldu ben anlamadım, adam ne ara geldi buraya kanka? Eleman ne ara pushladı baby yani?
Dönüş yok. Bunu sevdim.
Sal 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 sal. Oğlum kesecek lan.
Korktun mu?
Herifin zehirleri yememeye çalışıyorum da. Öldün. Alma kanonu. Alma kanonu. Allah kahretsin, aldı ya. Ben burayı da pushlayacağım bu arada ya. Cannon wave değil çünkü. Hemen pushlayalım. TP'si de yok. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Dostlarını yakın.
4-1 oldu oğlum Draven. Oha, ne oldu lan?
İlginç.
Abi adam çok hızlı pushluyor ya.
Bir rakip katledildi.
I'm coming.
Merhamet yok.
Oh, öldürtmedim adamı. <laughs> Nice. Güzel. Aha, bastı ultiyi.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Tamam. Devam, devam.
Peki
Ha, ananı avradını kaç. Pushlayabilirim burayı galiba. Kanka Draven biraz farm mı yapsan acaba? Ya bir de tırpan almış adam ha. Tırpan almış hala 84 yük kanka.
Durduk yere arkama mı kollayacaksın? Vay be.
Oy.
Ne gibi birine göre
Hayır. Arkadaşlar sizler de Hesapcom.tr'den alışveriş yaparak hem ucuz hem de güvenilir RP satın alabilirsiniz. Sitedeki RP'lerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz istemciyle vesaire karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz West'te de alabilirsiniz. Burada West. Onun dışında her ay çekilişlerimiz mevcut arkadaşlar. Çekilişler kısmına basıp arama kısmına jaxres yazarsanız bu şekilde burada çekilişlerimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Devamını bekliyorum. 26 yaptı.
Oyunun kurallarını boş.
Ne oluyor lan? Ulti falan geliyor. Ya bro çok sıktınız ama ya.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Play the video game man. Play the video game. Senin o ağzını yayını Bence burası lose ya.
İlginç.
Evet. Dediğim gibi lose. 150 puan. Oğlum bu nasıl bir lobi? Lobide tek Grandmaster benim ya. 150 puan adam abicim ya. Niye ben bu lobideyim ya? Base atayım. Kartuş da olacak çünkü. Ulti atacak yüksek ihtimalle.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Tamam çık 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 çık. Kartuş falan da gelecek. Öldüm ama koyayım ya.
Yardım beklemiyorum, sağ ol.
Öf kanka oynayacağınız oyunu
Bunu sevdim.
Yat oğlum aşağı. Bu herifte böyle bir şey var. Önüne bakmıyor ya. Önüne bakmıyor. Okyanus Drake'i önemli bu arada ya. Bizim için. Alırsak. Adamların kartuşu yok zaten.
Seçimimi yaptım.
Al. Lan bak. Oğlum çarpsız mı girdin? Çarpsız ejdere girmiş.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Biraz daha para lazım. Abi ölmeden 2 dakika durun be. Kimse gelmiyor bana bak. Burada kule alacağım. Oğlum direkt Rabadon mu çeksem lan acaba? 2600 gold'um var da. Bir yandan da ölmemem lazım.
Belaya hazır mıyız?
Öldüm mü? İyi bari ölmedi. Güzel. Adamlar çok satıyor. Oğlum keçle şu adamı.
Hedef alıyor.
Abi bizimkinin yine çarpı yok ki. Niye başladık buna? Çarpın yok, çarpın kanka. Alo.
Sevdim.
Ne yapıyor oğlum? Nereye gidiyor bu?
Oyunun kurallarını boş ver.
Wave'i alacak. Kanka boş mu artık amına koyayım ya? Tamam bunu da kes.
Fazla alışma, yalnız takılırım ben.
Tamam. Go go go. Ya brom amına koyayım.
Asıl şimdi başlıyorum.
Oğlum pentamı çaldın amına koyayım lan.
Durdum. Dostlarım yakın, düşmanlarımız var.
Galiba Zhonya'ya gerek yok. Ne diyorsunuz? Var mı? Tamam çık çık çık. Kartuşun ölüsü var orada. Oraya hayatta yaklaşmam.
Tamam, Maokai'yi alır onu. Biz buradan devam edelim. Oyun biter kanka, ne yapıyorsunuz siz? Allah aşkına siz ne yapıyorsunuz a**ayım ya? Ya nasıl bir... Yok nasıl bitiyor? Kanka biterdi oyun.
Seçimimi yaptım. Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Oyun biterdi orada %100. Tutamazlardı yani. Gelseler bile tutamazlardı. Ya Maokai'nin tanklamasına gerek yoktu ki oğlum. Dümdüz Varus'a dalacaktık. Ondan sonra zaten 5 kişi öyle anasını satayım.
Belaya hazır.
2-3 tane minyon vardı, onlarla bile bitirirdik yani.
Takımından biri katledildi.
Buraya gelir mi? Kimse yok ki. Maokai yok.
Sakın ölme.
Adamların hala FF atmaması. Abi Draven bir gelsin de bir toplanalım da.
Oyunun kurallarını
Top lane'i alalım. Ne yapıyor lan? Hayır hayır. Fight dışı kaldım biraz. Ama sıkıntı yok.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir.
GG Fanboy Santa.
Aptallar tereddüt eder.
<clears throat> Yat oğlum aşağı Elo Santa ya. Yat aşağı oğlum yat da aşağı. Tamam? Tamam. Tamam. Bir şey yazmadı. Evet. Ha YouTube alabiliriz o zaman arkadaşlar. 23'e 2 oynamışım. Ona 23-2'ye 1-0 at. 2320 like. 2320. Arkadaşlar bekliyorum. Bu Elo Santa'yla benim husumetim 1,5-2 sene öncesine dayanıyor. Bu lavuk bana laf atmıştı solo queue'da. AD kasıyordum. AD kastımı gördü. İşte AD kasan Katarina'mız var. FF falan filan o tarz bir şey dedi. Ondan sonra gitti Instagram'a falan baktı. Bir şeyler yaptı. Öyle yamuk yaptı. Bu maçta da dik. Max hasar attığına bakmayın bu arada. Çünkü yani kartuş oyuncusu olduğu için hani 5 kişiye birden vurduğu için sürekli genelde her maç zaten max hasar atar kartuş. Hani şurada baksam bütün maçlar max hasar olur yani yüksek ihtimalle. Oha. Çok şaşırmayın yani ona. Adamın ölüsü bile iş yaptığı için orada normal. Bir şey diyeceğim, bu Swain de yayıncıydı değil mi? Husum LOL. Aereli Swain oynuyor. Ve Support Z var abi adamlarda. Support Z.
Hedefe
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Swain de mi yayındaymış? O zaman ha YouTube'ları aldık şu an. Tam şu an ha YouTube'ları aldık ama adam 1-0 başladı. Yani gerçi ben de kill aldım da. Neyse hallederiz ya. AD kasacağım zaten. Halledilir diye düşünüyorum. Swain normalde kolay bir matchup benim için ama yani AD oynadığımız için biraz zor olabilir. Early game. Hani birazcık 2 item 3 item falan olmam gerekiyor, öyle söyleyeyim. Ondan sonrası rahat olabilir. Ama ondan önce sıkıntı. Bu arada ana hesaptayız arkadaşlar. Şu an Grandmaster 816 puan bu hesap. Ana hesap olduğu için tryhard oynayalım. Kazanalım maçı. Bu maç galiba armor lazım bayağı bir. AD, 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 AD. 4 AD'leri var. Bir tane de AP var.
Hedefe doğru.
Geldim de. Oğlum adam kesti seni. Ananız. Ama bot lane'imiz iyi durumda. Yani adamlarda zaten Z support olduğu için. <laughs> Adam kaç kere gank yedi oğlum böyle. Oha, nereden tutuyorsun beni kanka?
Şey.
Nice oğlum. What the fuck? <laughs> Oğlum adam nefes alamadı ki anasını satayım.
Neden?
Ezreal birazcık tilt oldu galiba Z support'a. Biraz tilt oldu. Zoe birebir de kesti ama öldü. Oğlum W'yu nereye attım ben? Şimdi base atamayacağım galiba. Arkadaşlar peki sizce akşam dışarıda ne yenir? Balık ekmek mi yenir böyle denize karşı yoksa çiğ köfte mi? Balık ekmek çok iyi oluyor ya. Story atarım zaten muhtemelen. Story'de görürsünüz mekanı. Balık ekmek o mekanda harbiden çok tatlı oluyor. Birazcık mental reset oluyor.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını dağıt.
Kanka oradan nasıl atacağım? Ananı s**eyim, flash E yapacaktım. Aa!
Kurallar tereddüt eder.
Hiç geliyor. Aa geldim. Geldim geldim geldim. Geldim geldim geldim. Adam gözümün önünde çiçeği aldı, büyük çiçeği ya. Buna gelin de keselim lan.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Selamünaleyküm oğlum. Baban geldi. Bu sefer ben iki kişi geldim. Bu sefer ben geldim. Ne oldu?
Beni kesecek galiba lan.
Bir rakip katledildi.
Char hala az vuruyor ya. O kadar vurmuyoruz yani.
Neden?
Bir bota inmem lazım galiba benim. Felaket.
Bir rakip katledildi.
Lan oğlum amına bir sal.
Seçimimi yaptım.
Tamam. Öyle be kanka, hadi be. Kraken bitti.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını uzak.
Şimdi hasar atmaya başlarız. Adam yavaş yavaş bana geliyor sanki ama yok, gelmiyor.
Bir rakibi katledildi.
Of, çar açıldı. Açıldı açıldı GG. Tam açıldı, FF attılar zaten.
İlginç.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Okey to. Yani YouTube'a atılır mı bu video? Sizce atılır mı? Bence atılmaz ya. Çok bir şey yapmadık yani. Çok bir şey yapmadık. Bir ara korkuya yeni yapar mıyız? Abi ben korkudan nefret ediyorum ya.
Oyunun kurallarını boş ver.
Yani onu yapmamız için bir abone hedefi koyayım. Onu tamamlarsak yapayım. Nasıl fikir? Atıyorum 100 abone. Bence yapılır 100 abone az yani. Veya ne bileyim hadi 75 abone.
Çünkü yapabiliyorum.
<clears throat> Adamlar 4 kişi burada abi. Tank çekiyor.
İlginç.
Ya kanka dünyanın en bozuk çarı bu ya. Yemin ediyorum.
Bunu sevdim.
Galio. Zaten Faker bunu alıp Worlds'ü kazanmıştı yani. Ya şaka mısın amına koyayım ya.
Seçimimi yaptım.
Ya ananın... <laughs> Ya ne yapıyorsun kanka? He. He söyle kanka. He.
Belaya hazır mısın?
Gel. Gel söyle. Ne yaptığını söyle hadi. Hadi siktir ol git şimdi. Hadi siktir ol git şimdi. Git.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Galio ultisine dikkat edelim. Ben alacaktım. Bu çocuğu seni. <laughs> Ben alacaktım lan.
Belaya hazır mısın?
Tüh ya. Galio var. Ya burayı savaşamayız ya galiba.
Teker Güm tam kafadan.
Yakalarsak ama Caitlyn'i anca öyle.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ne yapıyorsun oğlum?
Onları yüzüstü bırakamam.
<clears throat> Güzel.
Kule barikatları düştü düşecek.
Adam ağır yere almış abi. Ağır yere ne alaka lan?
Oyunun kurallarını boş ver. Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Kanka yardım yok mu? Koyayım? Gwen neredesin kanka? Önüme geç, önüme geç, önüme geç. Lan oğlum zıplatsana adamı! Adamı zıplatsana! Oh Allah'ım. Keşke asist alsaydım ya.
2'de 2. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Okey.
Ezip geçiyorsun.
Baba FF'i koydurdu.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Nice game. Kolay bir oyun oldu. Halbuki iste, iste gönlümü yoluna sereyim. İçmeyi unuttum.